Mel'i 3 kelimeyle tanımlayabilir misin?
Mel'i şöyle tanımlardım. Karmaşık, atılgan ve hassas.
Mel ile ortak bir yönün var mı?
Ben de yoğunum, epey yoğunum, bayağı karmaşığım, duygusalım. Asıl da sıcakkanlıyım ve Mel de ben de hayatımda bugünkü dışta farklı, içte farklı bir insan oluştururken birçok şey yaşadık. Bunlar gerçekten çok farklı şeylerdi. Gerçekten çok karmaşık.
Karakterin nasıl gelişti?
Onun çok yoğun bir sandığı var ve Mel'in yeni nesil 2'de ne olacağını tam anlayamıyorsunuz. Son 20 dakikadan söz ediyorum. Ve gerçekten güzel bir değişim yaşıyor. Bunu biraz saklayacağım. Çünkü izleyicilerin Mel'i olduğu gibi keşfetmelerini ben isterim.
Arkadaşların neden senin için önemli?
Yanımda ciddi anlamda yakın arkadaşlara ihtiyaç duyuyorum. Neyse ki öyle <laughs> işimden de bayağı var. Sadece ondan <laughs> söz etmiyorum. Sofia, Cameron, Bubu, Mitch, Thomas ve herkes. Descendants'tan ve Descendants 2'den herkes ailem gibiler. Kendi de öyle. Ve bunu pek söylemiyorum ve eğer yapabilseydim her anımı onlarla geçirirdim yani. Evet, dostluk benim için çok önemli.
Ekiple yeniden birleşmeni tanımla.
Film ekibiyle bir araya gelişim doğrudan oldu. <laughs> Herkesle çok yakınsın. Herkes bunun aktörler arasında olduğunu sanır ve oyuncular arasında. Bilirsiniz, seyirciler olarak siz setle beraber çalıştığınız yüzlerce insanı görmüyorsunuz. Yani bilirsiniz, teknik ekipten ışıklandırmaya, saç makyaj tasarımcıları, setteki herkes aileniz olur. Bu yüzden herkesi yeniden görmek eğlenceliydi. Hayatımın geri kalanında yeni nesil 2 çekebilirim.